Efendim, yılın vurgununa imza atan bankacı Seçil Erzan'ın mağdurları nasıl kandırdığına ilişkin detaylar ortaya çıkmaya devam ediyor. Kanal D Haber'in ulaştığı belgelere göre milyonlarca dolar parasını kaptıran İnci Çeviker'i inandırmak için banka görevlisi diye tanıttığı başka bir mağdurla konuşturmuş. Yani dolandırdığı kişileri birbirlerini ikna etmek için kullanmış. Belgelerde aynı kişiyi banka görevlisi gibi Selçuk İnan'la görüştürmek istediği de ortaya çıktı.
Bugün olma ihtimali var mı?
Ali Bey bugün...
Yani bugün, yani ben elimden geleni yapıyorum. Bugün yetiştirmek için mücadele ediyoruz ama yetişmezse diye saat 10 kesin diyorum.
Telefondaki sesin Seçil Erzan'ın çantacısı Ali Yörük olduğu iddia edilmişti. Ancak gerçek farklı çıktı. Banka görevlisi gibi konuşan davanın müştekilerinden Mert Zeydanlı'ydı. Yani Seçil Erzan mağduru mağdurla kandırmış.
Peki ne kadar kar vaat etti?
%27 getirisi var bu fonun dedi.
Peki siz ne kadar verdiniz acaba?
2 milyon 118 bin dolar verdim.
Mert Zeydanlı, Seçil Erzan'ın yüksek karlı gizli fon yalanına kanan isimlerden biriydi.
7 Mart'ta Mert Zeydanlı Seçil Erzan'ın çalıştığı bankaya geldi. Erzan'ın odasına girdiğinde ise saat 16 idi. Yanında siyah bir çanta vardı ve içeride tam 1 saat 2 dakika kaldı.
Kendisinden toplam 2 milyon 200 bin dolar para aldım. Bu parayı bankada odamda teslim aldım. Ancak sadece 400 bin dolar parayı ödedim. 1 milyon 800 bin dolar borcu hala ödemedim.
Parasını alamayan Zeydanlı da bir süre sonra çarkın dişlerinden biri oldu. Öyle ki parasını kaptıran Bülent ve İnci Çeviker Seçil Erzan'ı parayı almak için sıkıştırdığında ise Seçil Erzan'ın yardımına da o koştu.
Bülent ve İnci Çeviker'e gününde para ödenmeyince Mert Zeydanlı'yı aradım. Birazdan seni arayacağım, benimle bankadan biriymiş gibi konuşur musun dedim. O da kabul etti.
Telefondaki ses kendini Ali Böcügöz olarak tanıttı. Kendi gibi mağdur olan Çeviker'i kandırdı.
Ama ona kadar biraz sabredelim ya. Yani yetişmemesi için bir engel yok şu an.
Valla ben çok arada töhmet altında kalıyorum.
Bugün olma ihtimali var mı?
Ali Bey bugün...
Yani bugün, yani ben elimden geleni yapıyorum. Bugün yetiştirmek için mücadele ediyoruz ama yetişmezse diye saat 10 kesin diyorum.
Seçil Erzan aynı gün 3 milyon dolar para aldığı Selçuk İnan için de arayacağını söyledi. Ancak Zeydanlı bunu kabul etmedi. İnci Çeviker'i banka görevlisi gibi kandırdığı da hem emniyet hem de bankanın teftiş raporuna girdi. Seçil Erzan bunu yapması için ne vaat etti? Neden kendisi gibi para kaptıran Çeviker'i kandırdı? Orası şimdilik soru işareti. Sır perdesi ise duruşmada aralanacak.